Herkese merhaba, BilgiKap kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda web sitesi olan ve web sitesinin daha başarılı hale getirmeye çalışanlar için önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Birçoğumuz tabii ki web sitemize daha fazla kullanıcı girsin ve arama motorlarında başarılı olsun isteriz. Bu nereden geçer? En önemlisi tabii ki kaliteli içerikten geçer. İçeriğimiz kaliteli değilse kimse o içeriği okumaz ve ziyaret etmez, arama motorları da değer vermez. Kaliteli bir içeriğimiz var. Ancak rakiplerin de kaliteli içeriği var. Peki burada ayırt edici özellikler neler? Çok fazla faktör var ama en önemli faktörlerden birisi backlink. Backlink burada sizin aslında farklı web sitelerinin size referans olması anlamına gelir. Ee, aşağıda görsel var burada gördüğünüz gibi. Bu e, görselde ben zaten anlatmaya çalıştım aslında. E, farklı bir web sitenin sizin kendi web sitenize bağlantı, link yoluyla size bağlantı vermesine backlink alınması denir. Bu backlink siz de alabilirsiniz. Siz farkında olmadan e, backlink'te size çıkış yapılabilir. Yani içeriğinizi birisi çok beğenir ve içeriğinizden alıntı yapar, kaynak gösterir. Böylelikle bir backlink kazanmış olursunuz. Bunu nasıl elde ettiniz az önce mesela? Kaliteli bir içerik ve özgün içerikle bağlantı almış oldunuz. Bu görsel zaten biraz izah ediyor. Kendi internet sitenize farklı bir blog sitesinden veya herhangi bir sosyal medya veya forum profilinden, sosyal medya hesabınızdan direkt olarak backlink düşünebilirsiniz. Haber sitelerinden backlink düşünebilirsiniz. Veya şimdi farklı bir örnek de var burada görselde olmayan bir firma rehberi de size backlink verebilir. Bir örnekle ilerleyelim. Sonra yine detaylandıracağız tabii. Şimdi backlink nedir? Daha doğrusu backlink örneği nedir? Şimdi girelim. Burada reklamkap nokta com diye bizim bir internet sitemiz var. Bloglara giriş yaptık. Burada Ankara Kurtarıcı İmalatı diye bir yazı yazılmış. Bu yazı aslında bir blog içeriği olarak da sayılabilir ama aynı zamanda en önemli özelliği bunun bir backlink içermesi. Biz bir firma rehberiyiz burada Reklamkap olarak. E, aşağıya indiğimizde bakın bir görselimiz var. Ankara'da kurtarıcı imalatı ile ilgili bir bilgi vermişiz burada. Mouse'la şurada Ankara Kurtarıcı İmalatı yazısının üzerine geldiğimizde bakın el oluyor. Tıklandığında da farklı bir internet sitesine bir link gitmiş oldu. Burada o linkin ismi backlink. Yani e, farklı bir internet sitesi reklamkap nokta com burada h g makine nokta com'u ne yapmış? Referans olmuş. Böylelikle e, arama motorları da anlıyor ki ha, h g makine nokta com demek ki değerli bir internet sitesi. Farklı internet siteleri e, ona referans oluyor anlamına geliyor. Biraz daha aşağıda mesela burada anahtar kelimeye direkt olarak bir link vermişiz. Biraz daha aşağıda direkt olarak o sayfanın linki de var. Buraya da tıklayınca yeni sekmede bu bağlantı açılmış oldu ve bu sayfanın kalitesinin artmasını hedeflemiş olduk.
Burası bir firma rehberinin blog kısmı. Blog'dan biz bir backlink almışız. E, firma rehberlerinin içerisinden, firma profilinden de backlink alınabilir. E, buradan mesela bir örnek bakalım. Mesela Kısmet Spot'a girelim. Bakın burada Kayseri ikinci el eşyalar nokta com var. Tıklandığında e, buradan da bir backlink alınmış mesela. E, ikisinin arasında biraz fark var tabi. Bunun ismi de backlink'tir. Aralarında farklar var. Bir farklı örnek daha göstereyim. Bir haber sitesi düşünün. Hudutgazetesi nokta com diye bir internet sitesi. Burada Çorlu Web Tasarım'la ilgili bir yazı, bir haber niteliğinde bir yazı var. Ee, bu yazının içerisinde de şu Çorlu Web Tasarım butonuna tıklandığında bizim internet sitemiz açılıyor gördüğünüz gibi. Böylelikle ne olmuş oldu? Bir haber sitesinden biz backlink almış olduk. Bakın burada birkaç tane farklı alanlarda backlinkimiz var. Tıklandığında yeni sekmede de açılmadı. Direkt olarak sayfamız açıldı. Böylelikle ne yapmış olduk? Medyakap nokta com'a Hudut Gazetesi referans olmuş oldu. Google'da sıralama faktörünü sıralamada değerlendirme yaparken e, hangi firmanın daha fazla referansı var, yani backlink'i var diye baktığında bu sefer sizi ön plana alabiliyor. Bu backlinkleri tabii doğru şekilde inşa etmek gerekir. Backlink inşası da önemli bir konudur aslında. Yani özetleyecek olursak, internet sitemize backlink alırsak Google'daki sıralama veya Google demeyelim de diğer arama motorları da backlinklere önem verir. Ama şu anda en popüler arama motoru Türkiye'de Google olduğu için Google üzerinden gidiyoruz. Dünyada da öyle. Google'da backlink önemli bir faktör ve backlink parayla veya parasız şekilde bir şekilde o web sitemize temin etmemiz gerekir. Çünkü rakiplerimiz bir şekilde temin ediyor ve bu hala ciddi bir sıralama faktörü. Backlinkleri doğru almak çok önemli. Yani ne demek istiyorum? Her bulduğumuz yere, her bulduğumuz yorum yapılan yere web sitemizin linkini paylaşmak doğru değil. E, spam'e de gitmemesi lazım. Yani yanlış kullanım olmaması lazım. Burada web sitemizi sağlıksız backlinkler web sitemizi olumsuz yönde de etkileyebilir. Sağlıklı bir şekilde backlink almak gerekir. Burada da tabii yine biraz daha araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü bir videoda backlink ile ilgili bütün bilgileri aktarmak zaten mümkün değil. Burada basit anlamda size izah etmeye çalıştım. Farklı bir web sitenizin, farklı bir web sitenin sizin web sitenize referans olmasına backlink alınması veya backlink verilmesi denir. Umarım anlaşılır olmuştur. Farklı sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Ben e, olabildiğince bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışacağım. E, ben cevap veremezsem başkaları da belki yanıtlar. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.